Merhaba canlar, merhaba arkadaşlar, merhaba abilerim, merhaba kardeşlerim. Satılıkta arkadaşlar 4 takım dönek var. Bakın bir takımı burada. Bir takımı orada. Antika beyaz dönek 2. Bakın burada bir takım sarı dönekler var. Sarı çakal dönekler var. Öbür kardeşi orada arkada 3. Efendime söyleyeyim. Bir takım yerde siyah beyaz var. Bakın siyah dönek var. Dişisi de orada follukta yer kızdırıyor. 4. Artı bir tane de fazla dönek var. Ayağı markalı. Yani toplamda 9 tane dönek var arkadaşlar. Toplamda 9 tane dönek var. Kuşlarımız güzel arkadaşlar. Mahcup etmez. Öyle söyleyeyim. Tabii ben de satanın yalancısıyım ama bana kolay kolay yalan söylemezler. Görüyorsunuz döneklerimiz çok güzel arkadaşlar. Şunlar şurada yumurtlamaya çalışıyor. Belki de yumurtladılar. Bakmam gerekiyor. Bir bakayım onlara. Yumurtlamışlar arkadaşlar. Bakın bunlar bu beyaz döneklerin yumurtası. Bunlar buraya yumurtlamışlar. Sarı dönek kardeşlerden bir tanesi burada. Bakın kardeşler yan yana geldi. Hepsi intihar komandosu arkadaşlar. Bakın markalı bir tane döneğimiz var orada. Bu dişi yumurtlamaya çalışıyor yine. Toplamda 9 tane arkadaşlar bakın. Bunların hepsi 1000 lira arkadaşlar. Bunların hepsi 1000 lira. Videoyu seyretmeden beni aramayın arkadaşlar. Direkt arama da yapmayın. Lütfen WhatsApp'tan mesaj yazın arkadaşlar ya. Adam arama yapıyor. Video kaç lira diyor kuşlar diyor. Kardeşim videoda söylüyoruz da işte. Niye yoruyorsunuz insanları? Arama yapmayın beyler. WhatsApp'tan bilgi öğrenin. WhatsApp'tan ulaşın. Bakın kuşlarımız güzel. Hoş kuşlar. Bu kadroyu alan pişman olmaz. Bakın o dişimizin ayağı da markalı. İnanın bunları yalvar yakara topladım arkadaşlar. Yalvar yakar fiyatlara topladım.
Kuşlarımız takım takım. Hali hazırda 4 takım arkadaşlar. Hali hazırda 4 takım döneğimiz var. Bakın bir takımı burada. Takımın dişisi orada. Erkeği bu olması gerekiyor. 2. Bu sarı takımlar bir takım 3. Beyazlar yani bu sarılar kardeşler arkadaşlar. Kardeşler. Bu beyazlar dördüncü takım yumurtlamışlar. Çok güzel. Bir tane de erkek fazlamız var. 2 çarpı 4 8 artı 1 9 tane arkadaşlar. 9 tane döneğimiz var. 9 tane döneğimiz var. Şu dişinin güzelliğine bak. Almanız önemli değil. Videolarımızı beğenseniz de işimizi görür. Videolarımızı beğenseniz de işimiz görülür arkadaşlar. Yani satıldı satıldı. Satılmadı çok da önemli değil. Şunları üretirim yani. Üretmeye çalışırım. Bakın hali hazırda takım takım kuşlar. Üretmeye çalışırım. Sıkıntı yok yani arkadaşlar. İlla almanız gerekmiyor. Videoları beğenseniz de işimiz görülüyor. Bakın beyaz dönekler antik arkadaşlar. Nerede beyaz dönek gördünüz? En son ne zaman gördünüz? Allah için söyleyin. He? En son ne zaman beyaz dönek gördünüz? Almanız önemli değil arkadaşlar. Videoları beğenseniz de bizim işimiz görülüyor. Küçük çıtır bir video atayım dedim. Döneklerimi göstereyim dedim. Bunların hepsi 1000 lira arkadaşlar. Otobüsün gittiği her ile gönderim yaparım. Yol ücreti de 100 lira. Kuşlarımız burada arkadaşlar. Döneklerimiz burada. Çok güzeller. Çok. Vallahi çok güzeller. Hepsini bunların yalvar yakar aldım ben. Yani sizlere uygun fiyata sunabilmek için yalvar yakar fiyatlara aldım. Allah herkesin çarşısını pazar etsin arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Allah herkesin gönlüne göre versin. Herkes gönlünün ekmeğini yesin. Öyle söyleyeyim arkadaşlar.